Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Şanlıurfa'ya gelerek kuraklık nedeniyle zarar gören tarım arazilerinde incelemelerde bulundu.
Doğal afetler ülkemizi fevkalade olumsuz etkiliyor ve doğal afetlerin sayısı son yıllarda giderek artıyor. 2014 yılında 400 civarında olan doğal afet sayısı 2024 yılına geldiğimizde 1257 sayısına ulaştı. 2025 yılına da yine doğal afetlerle başladık. Bu sayı giderek artıyor. Tabii üretimi açık fabrikada yapıyoruz. Zaman zaman kuraklık, don, dolu, hortum, aşırı yağışlar gibi doğal afetler tarımsal üretime çok fazla zarar veriyor.
Haliliye ilçesine bağlı Kırsal Kapaklı Mahallesi'nde kuraklıktan etkilenen arpa ve mercimek tarlalarını gezip açıklamada bulunan Bayraktar, zarar gören çiftçilerin yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti.
Güneydoğu Anadolu bölgesi buğday üretiminin tek başına %20'sini gerçekleştiriyor. Arpa üretiminin %15'ini gerçekleştiriyor. Güneydoğu Anadolu bölgesi mercimek üretiminin %80'ini tek başına gerçekleştiriyor. Fakat bu kuraklık buğday, arpa ve mercimek üretiminde maalesef arzu ettiğimiz üretim rakamlarının altına düşmemize vesile olacak. Buğday üretiminde, mercimek üretiminde ve arpa üretiminde %100'lere varan zarar var. Yani ne arpa kalmış, ne buğday kalmış, ne mercimek kalmış.
Bayraktar, bu yıl yaşanan doğal afetler nedeniyle ürün veriminde ciddi oranda düşüş yaşandığını dile getirerek, çiftçilerin üretime devam etmesi için destek verilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Tabii bu afetler Allah korusun tabii bir takım göçlere neden olabilir. İşte bu manada eğer bu bölgelerin göç vermesini istemiyorsak çiftçimize sahip çıkacağız. Bu afetlerde çiftçimiz devleti yanında görmek istiyor. Geçtiğimiz günlerde yönetim kurulu üyelerimizle beraber Sayın Cumhurbaşkanımıza yaptığımız ziyaretlerde bu afetlerle ilgili bilgi verdik ve gerekli yardımların yapılmasını da talep ettik. Parasız pulsuz bu olmaz. Yani Değil mi? Bütün girdilerinizi, işçilik masraflarınız var, girdi masraflarınız var, çok farklı masraflarınız var. Bütün bu masraflarınız için size para lazım, nakit lazım. Bir taraftan da eğer bankalar sizden kalkarlar da borçlarını isterlerse önümüzdeki sezona nasıl başlayacaksınız? Nasıl hazırlık yapacaksınız? Nasıl tarlada kalacaksınız? Nasıl üreteceksiniz? Bu mümkün değil. Dolayısıyla çiftçimizin üretime devam edebilmesi için muhakkak surette devlet desteğine ihtiyacı var. Üreticimiz haklı olarak böyle günlerde devleti yanında görmek istiyor.